Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 29 Ekim Salı. Yurt genelinde önemli bir yağış beklenmiyor. Çoğunlukla parçalı bulutlu bir gün yaşanacak. Şimdi haberler. IMF, Merkez Bankası ve sermayenin asgari ücret artışını baskılama çabasına karşı iktisatçılardan itiraz geldi. Türkiye ekonomisine odaklanan 120'yi aşkın iktisatçı, hükümete yazdığı açık mektupta, asgari ücret artışlarında gerçekleşen enflasyon oranının dikkate alınması çağrısında bulundu. Ekonomi yönetimi tarafından asgari ücrete ara zam yapılmamasının gerekçesi, talebi kısmak ve enflasyonu düşürmek olarak sunulmuştu. Yeni yılda asgari ücrete yapılacak zam oranına ilişkin, işverenler düşük oranlı beklentilerini erkenden paylaşmaya başlamıştı. IMF'de, geçen hafta, %30'u geçen bir zam oranının, işletmeleri zora sokup, ekonomiyi yavaşlatma ve enflasyon beklentilerini bozma riski olduğunu savunmuştu. Banka, ücret artışı yerine, düşük gelirli hanelere nakit transferleri yoluyla destek sağlayacak sosyal programlar geliştirilmesi tavsiyesinde bulunmuştu. Kulis haberlerine göre, aynı dönemde Merkez Bankası Başkanı Karahan da, ABD'de yatırımcılarla yaptığı bir toplantıda, 2025 enflasyon ve büyüme hedefleriyle uyumlu olarak, asgari ücret zam oranının %25 civarında olacağını söyledi. 2025 enflasyon hedefleriyle uyumlu, gerçekleşen değil, beklenen enflasyon oranında zam yapılması anlamına geliyor. OVP kapsamında, gelecek yıl için beklenen enflasyon oranı %17,5. Yılın başından bu yana, enflasyon karşısında %35,8 eriyen asgari ücret, hali hazırda açlık sınırının epey altında. Bir diğer deyişle, asgari ücrete %25 civarında zam yapılması, bir yıl boyunca düşen alım gücünü bile telafi etmeyecek. Alaaddin Aktaş'ın hesaplamasına göre, çalışanların yalnızca 2023 yıl sonundaki alım gücüne erişmesi için bile %38 zam yapılması gerek. Aralarında Şevket Pamuk, Erinç Yeldan, Korkut Boratav, Uğur Gürses gibi isimlerin bulunduğu iktisatçılara göre, uzun süredir devam eden yüksek enflasyon, dar gelirlileri ve asgari ücretle çalışanları ekonomik olarak daha kırılgan hale getirdi ve yaşam standartlarını ciddi ölçüde düşürdü. İktisatçılar, dar gelirlilerin yaşam standartlarının düşürülmesi üzerinden elde edilecek bir enflasyonla mücadele başarısının, bilimsel ve sosyal açıdan kaygı verici olduğu görüşünde. Yenidoğan çetesine ilişkin toplam şikayet sayısı 350'ye ulaştı. İddianamenin kabul edilmesiyle ilk duruşmanın 18 Kasım'da görülmesine karar verildi. KKTC'de yer alan Doktor Burhan Nalbantoğlu Acil Durum Hastanesi'nin yeni doğan bakım ünitesinde bulunan bir bebek hayatını kaybetti, 6 bebek entübe edildi. Bebeklere verilen mamanın içine tıbbi alkol karıştırıldığı iddia edilirken, 5 sağlık çalışanı gözaltına alındı.
Almanya, Schengen vizesi için Türkiye, Çin ve Fas'tan yapılan ve reddedilen başvuruların otomatik şekilde askıya alınacağını ve Temmuz 2025'e kadar itirazlara cevap verilmeyeceğini duyurdu. Buna göre, Almanya'ya yaptıkları başvurulara gerekçesiz olarak red cevabı alanlar bu süre içinde itiraz edemeyecek. İstanbul Kuyumcukent ve diğer bölgelerdeki altın üretim atölyeleri uzun yılların ardından ilk kez 10 ila 15 gün kepenk indirme kararı aldı. Altın piyasasında bugüne kadar görmedikleri bir durgunluk yaşandığını belirten sektör temsilcilerine göre bunda uluslararası piyasalarla açılan fiyat farkı ve altın ithalatındaki kota etkili. Şu anda Türkiye ile uluslararası piyasa arasında altın fiyat farkı kilogram başına 3500 dolar civarında. Yabancıların yanı sıra yerli üreticilerin de üretim üslerini Dubai, Mısır ve Irak gibi ülkelere taşımaya başladığı söyleniyor. Endonezya, Apple'ın ülkeye yönelik yatırım vaatlerini yerine getirmemesi nedeniyle iPhone 16 serisinin ülkedeki satışını ve kullanımını yasakladı. Apple, Güneydoğu Asya'nın en büyük ekonomisi Endonezya'ya 1.7 trilyon rupilik yatırım taahhüdünde bulunmuştu. Sanayi Bakanlığı'nın açıklamasına göre şirketin yatırımı 1,5 trilyon rupide kaldı. Gürcistan'da hafta sonu düzenlenen seçimlerde %54'lük oy oranıyla zafer ilan eden iktidardaki Gürcü Rüyası Partisi, muhaliflerin seçimlerde hile yapıldığına yönelik iddialarını reddetti. Ülkenin batı yanlısı Cumhurbaşkanı Zurabichvili de seçim sonuçlarının değiştirildiğini öne sürüp parlamento önünde eylem çağrısı yaptı. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı gözlemcileri de hem seçim günü hem de özellikle kampanya döneminde gerçekleşen sayısız ihlal olduğunu belirtiyor. Ülkenin başlıca dört muhalefet partisi sonuçları tanımayacağını duyurdu. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.